Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Doçent Doktor Şebnem Avcı ben. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizin Yaşlı Sağlığı Bakımı Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürüyüm. Bugün üniversitemizin dış paydaşlarına sunmuş olduğu toplantıda özellikle toplumsal katkı faaliyetlerini dinlemek üzere burada bulundum. Çünkü biz merkez müdürlüğümüz olarak en fazla Bolu ilinde yaşamakta olan yaşlılara yönelik bir takım eğitim faaliyetleri düzenliyoruz. Bazen bu eğitim faaliyetleri teorik eğitimler şeklinde olabildiği gibi bazen de yakın zamanda düzenlediğimiz kayaklı koşu etkinliğimiz gibi sportif ya da fiziksel aktivitelere yönelik faaliyetler de olabiliyor. Bugün burada bulunduğumuz için ve dış paydaşlarımızla bir takım etkileşimlerde bulunduğumuz için memnunuz. Üniversitemizin bulunduğu ile ve bulunduğu il içerisinde yaşayan genci, yaşlısı, sporcusu, sağlıklı yahut da çeşitli sebeplerle engelli durumuna gelmiş olan bireylerine yönelik hizmetlerini tanıtmak ve bu hizmetlerin önümüzdeki günler içerisinde artacağını söylemek, önümüzdeki zamanlar için dış paydaşlarımızla karşılıklı yapacağımız etkileşimler, işbirlikleri ve bunların daha sonraki sunumları diyelim. Bu anlamda bizler için önemli. Bugün bu toplantıda bulunduğum için memnunum ve hem bölümüm yani fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü adına hem de yönetim kurulunu temsil ettiğim Yaşlı Sağlığı Bakım Uygulama Merkezi adına daha iyi, daha güzel ve geniş çaplı projelerde bulunacağımızı ümit ettiğimi söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.